Arkadaşlar merhabalar. Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. Double A mı daha kaliteli, A dört kağıdı, Navigator mü? Ben e, şahsen Double A'yı bizzat kullanıyorum ve çok memnunum. Diğer e, kağıtlardan çok daha kaliteli ve çok daha kalın. Zaten yüksek lisans tezlerinde e, kırtasiyeler bu kağıdı kullanıyorlar genellikle. Tez hazırlamak için, tez kitapçığı hazırlamak için. E, Navigatörü hiç kullanmadım. Az önce geldi. Fiyatı Double A'dan biraz daha uygun. E, ben de merak ettiğim için aldım. E, sizlere de bu kağıdı bu videoyla göstermek istiyorum. Double A'dan farkı var mı yok mu? Kalitesi nasıl? Açıkçası ben de çok merak ediyorum. İsterseniz e, açmaya başlayayım. Tek elle video çekiyorum. Kusura bakmayın. Açmakta zorlanırsam. Önce navigatörden başlıyorum açmaya. Double A'nın elimdeki hissiyatını biliyorum. Hmm. Evet, yani güzel duruyor. Pürüzsüz duruyor. Ee, şu anda bir düşünce oluştu benim kafamda ama bir de isterseniz Double A'yı açayım. Double A biraz daha zor açılıyor. Bu arada bir koli aldım ben navigatörü. Double A bitmek üzereydi. Bu koliyi sizin için sakladım. Pardon, bu paketi. Double A'yı sizin için sakladım. Karşılaşma yapabilmek adına. Bundan da bir miktar alayım. Hmm. Evet. Sağdaki ee, şöyle söyleyeyim. Yani görüntü olarak Navigator biraz daha beyaz. Double A da beyaz ama onun kadar değil. Bunu söyleyebilirim. Değişik açılardan ışık oyunları olabilir. Evet, Navigator kalın, güzel. Evet. Arkadaşlar, evet, hissiyatımı söylüyorum. Yani bu kameralardan size pek yansımaz. Şöyle tutayım. Bir kenara ezilmiş. Biraz daha alayım bakayım. Elime biraz daha tokluk hissi versin.
Hmm. Hemen hemen aynı kalitede ve kalınlıkta arkadaşlar. Fakat evet, kesinlikle şunu söyleyeyim. E, Navigator mutlaka çok kaliteli. Zaten kendini belli ediyor. Fakat e, arkadaşlar Double A bir miktar daha ağır ve kalın hissiyatı veriyor. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Zaten ikisi diğer markalardan çok çok daha farklı. İkisi de farklı görünüyor. Fakat Double A biraz daha o hissiyatı ben elimde hissediyorum. Bir miktar daha kalın, bir miktar daha ağır gibi duruyor. Ee, ama Navigator de benim işimi fazlasıyla görecek. Fakat e, Double A kadar değil. Fakat çok kaliteli, onu da söyleyeyim. Gözü kapalı alabilirsiniz. Ben hangisini tercih ederim? Ee, yani bu fark çok az. Fiyat olarak da Navigator Double A'dan daha uygun. Evet, yani yazıcımda Epson L otuz bir elli bir kullanıyorum. Yazıcımda bundan sonra galiba Navigator kullanabilirim. Fakat tekli kağıda bakıyorum şu anda. Tek kağıt kalitesine bakıyorum. Evet. Aynı hemen hemen arkadaşlar ama Double A sanki bir miktar daha kalın gibi duruyor. Çok az onu hissedebiliyorum. Fakat ikisi de kaliteli. İnşallah sizlere faydası olmuştur. Görüşmek üzere.